Kapım çalsa bir gün, açsam ki karşımda çocukluğum, elinde horoz şekeri. Bana uzatıyor, haydi gel diyor. Havva öğretmenim merak etmiş, seni bekliyor. Yalın ayak koşsam okula, sarılıp koklasam ellerini, heyecandan nemlense gözlerim. Otursam Ali'nin ya da Esat'ın yanına, Arif'le Hasibe sütümüzü getirse süt saatinde, balık yağı haplarımızı dağıtsa Havva öğretmenim Hamdiye bana, kapı çalınsa bir gün, açsam ki karşımda çocukluğum, elinde dondurma, çikolatalı, kaymaklı, vişneli, biliyor çok sevdiğimi. Bugün yirmi üç Nisan, seni bekliyor okul, şiir okuyacaksın, unuttun mu yoksa? En cici kıyafetlerimi giyinip koşsam koşsam elimde bayrağımla, nemli gözlerle okusam şiirimi. Sonra Atatürk'ü anlatsa Çiçek öğretmenim, ağlatsa hepimizi, ağlasam. Kapım çalsa bir gün, açsam ki karşımda çocukluğum, elinde lastik bir top, haydi erken gidelim okula, İstop oynayacağız, bekliyor arkadaşlar. Yarım bırakıp kahvaltıyı koşsam, Gönül, Macide, Seçkin, Meral, Mustafa, Süleyman, İbrahim, Hasan, hepsi, hepsi oradalar. Zil çalana kadar oynasak, ter kan içinde girsek ilk derse, öğretmen de gelmese, boş geçse bu dersimiz. Bağırsak, çağırsak, Mustafa da yazsa tahtaya numaralarımızı. Kemal Bey kapıyı açınca silse numaralarımızı o yumuşak kalbiyle Mustafa. Feyzi yeniden sevdalansa Ayşe'yi. Kapım çalsa bir gün, açsam ki karşımda çocukluğum.
Elinde bir defteri uzatıyor bana. Heyecanla uzanıp alıyorum. Bu süslü defter ne ola ki? Açınca kapağını başım dönüyor bir an. Kabına sığmayan bir nehir akıyor içimde. Kalbimde çağlayan coşkusu bir anket defteri. En sevdiğim kız arkadaşımın soruyor en sevdiğin arkadaşların nasıl yazacağım? Sensin, sensin, sensin diye. Zaman durdu. Tek cevap verilmeliydi. Soruların tamamına beceremedim. Kapım çalsa bir gün, açsam ki karşımda çocukluğum, elinde bir futbol topu, gözünde heyecan bakışı, haydi maça gidiyoruz. Seni bekliyor bütün takım. Formam, ayakkabılarım hazır çantada. Kimseye söylemeden koşarak çıkıyorum. Havuç Halil, Keçi Nihat, Ayı Apo, hepsi beni bekliyor. Pepe Mehmet de orada. İki taşın ya da üç direğin arasından geçecek topu hayal ederek ulaşıyorum onlara. Kapım çalınsa bir gün. Açsam ki karşımda çocukluğum, elinde yüzlerce siyah beyaz resim, uzatsa bana, otursam eşiğe, tek tek baksam resimlere. Çoğu da hüzünlendirse yüreğimi, gülsem bazılarına, bazılarını özlesem. İyi günler, kötü günler, film şeridi gibi bir bir geçip gitseler gözlerimden. Son resimler ıslatsa gözlerimi. Annem, babam, kardeşlerim ve, ve çocukluğum.